Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Bu arada TSC Kuzenler adında adam çocuk bana şey almış. Dedi ki benim şeyime katılmak ister misin? 80 taş çekilişime. Kardeşim dilenci değilim, katılmıyorum da. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Teşekkürler için teşekkür ederim ama dilenci değilim. Kimseden bir şey istemiyorum. İkinizi de alırım.
Beğenileri takip
Arkadaşlar devam edelim videomuza. Arkadaşlar herkesi öldürüyorum. Öldüreceğim sizi. <laughs> Niko Belli. Hepinizi alırım. Hepinizi. Arkadaşlar hepsini aldım. Ama bak kazandım. Arkadaşlar kazandım. Yanında bu arada telefonum var. <laughs> Arkadaşlar siz de böyle kuzenlerin yaptığı gibi videonun başlangıcında böyle şarkı istiyorsanız ablama like atın. <laughs> Ablam canı isterse yapar. Ücretsiz şeylere bakalım arkadaşlar. Kutu gelmiş. Bakalım karakter verdim bize. Niko Belli. Arkadaşlar siz de bu oyunu seviyor musunuz, Brawl Stars'ı? Ben Brawl Stars'ı çok seviyorum. Hep oynarım. Yok oynamam. Her neyse. Arkadaşlar hep oynarım bu oyunu. Bakın bu kostümleri almak istiyorum da. Bir sürü hiç taşım yok. Babam kızıyor para yatırmamı bu oyunlara. Arkadaş kis yatmış. Ben de sakın kabul edeceğim. Tabii ki de kabul etmeyeceğim. Allah Allah. Arkadaşlar Eren diye bir Eren Onur var benim bir arkadaşım. Onun şeyine kulübüne katıldım. Kulübündekiler çok saygısızdı. Onların kulübünden ayrıldım. Kendi kulübüm var mı benim? İbrahim Çubuk Kartal 10 var. Benim kulübüm arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Gelecek kupa 200 kupa. Adım bu sefer Bomba TV olarak değiştireceğim. Hiç merak etmeyin. Siz bombacısınız. Arkadaşlar bu arada çitoz diyorum. O yüzden sesleri geliyor. Yanımda olsanız size de verirdim de. Belki de vermezdim lan. <laughs> Hadi oyunumuza devam edelim. Kurtar. Ay, yeme lan. Arkadaşlar benim bir tane ablam var. Adı Helino. Ben ona Çıtlak Helino diyorum.
Her zaman benim çitozlarımı yer. Buradan amcamlarıma, Cüneyt amcama falan selam söylüyorum. Onun sayesinde bir sürü abone olacağım. Ve çitozumuzu yiyelim. Ham. Ham. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniyelik videomuzu durdurmak zorundayım. Arkadaşlar videomuza devam edelim. 2 saniyelik bir yayın sıkıntısı oldu. Yayın sıkıntısını düzeltip geri geldim. Arkadaşlar siz de seviyor musunuz böyle Brawl Stars videolarını? Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atın. Like atın, atmayanın canı sağ olsun. Şunlar birbirlerini yesin, sonra ben öldürürüm onları. Arkadaşlar benim ablamın karantina diye bir kitabı var. Öldüm. 1000 kupa olmak üzereyim arkadaşlar. Bakalım kaç verdi bize. 47. Az kalmış. Bu arada kulübüme iyice bakın buralara. Katılmak istiyorsanız katılın. Sizi başkan yardımcısı ve kıdemli üye yapabilirim. Bakın bunlar var. Şunları yükselteyim bari. Vereyim, ne olacak? Ne kaybederiz? Hiçbir şey de kaybetmeyiz. Jackie, Jackie, Jackie. Jackie benim Galatasaraylı arkadaşlar. Bakın bu normal Jackie, bu da gerçek Jackie. Daha güzel bu Jackie'ler. Ola Jackie'ler, Jackie. Vala vala vala. Arkadaşlar siz seviyor musunuz kurtarışmayı? Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Bunu da sevmiyorum, bunu da sevmiyorum, bunu da sevmiyorum. Sadece bunu seviyorum. Çifte gir. Yok çifte girme. Teke gir. Böyle arayayım mı hesaplaşmada arkadaş? Arayayım ya, ne olacak ki? Ne kaybederim? Arayayım bakayım gelecek mi varsa.
Kaybettim. Ona be, ne biçim ses geldi be. Arkadaşlar, siz de Brawl Stars seviyorsanız like atmayı unutmayın. 2 kupa mı? Eksi 2 mi yani? Devam edelim arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım, canım alem, bombacılarım benim. İkinci olduk. İnşallah 0 kupa verir bence. Artı 2 verdi arkadaşlar. Herkes açık arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Önce görüşürüz arkadaşlar. Lütfen videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.